Ya açıkçası her dalışımda yeniden doğmuş, yeniden büyümüş, yeni bir şey öğrenmiş aslında bir kadın. Her senem, her yaşım o kadar farklı ki. Yani suyun altı zaten bambaşka bir tecrübe. O yüzden yani bence zaten hani rakamlar çok böyle izafi.
Evet. Aha.
Ama bu dalıştan her sene bambaşka şeyler öğreniyorum. O yüzden büyümeye devam ediyorum. Dalmaya devam ettikçe veya aynı bakış açısıyla hayatı yaşamaya devam ettikçe büyümeye de devam ediyorum.
Şimdi tabii ki eskiye gidelim. Seni çok çok iyi tanımayanlar olabilir. Belki de yaşantını çok merak eden insanlar var. Onun için çok güzel bir sohbetimiz olacak ama ilk sorum aslında Türkiye'nin 100. yılında hepimizi gururlandıran 100 metreye dalarak gerçekleştirdiğin 3 dakikalık değil mi? 3.14 müydü?
3.14.
Ha? 3.14'lük bir rekor. Şimdi bunu bize bir anlatır mısın? Orada nasıl yapılıyor bu öncelikle? Kurallar, şartlar neler? Neler yaşandı?
Şimdi serbest dalışta birkaç kategori var. Paletli, paletsiz veya değişken ağırlık diye ayırabileceğim. Ben burada ayağımda bir monopaletle kendi gücümle, yani sabit ağırlık kategorisinde işte 100 metreye inip çıkmam gerekiyor.
Tamam.
Tabii yani biraz
Ya 100 metre mesela şuradan şuradan neresi mesela onu düşünüyorum. Şimdi biz böyle 100 metre deyince ha şurasıymış gibi gelse. Yani yürüdüğümüz zaman belki bize çok kısa gelebilecek. Ama aslında git git bitmedi o. Yani düşün ki ayağında o monopalet dediğin şeylerle git git bitmedi.
Evet ki evet aynen öyle. Bir de nefes tutuyorsunuz hani o arada.
Yani biz de tuttuk.
Bir de basınç falan değişiyor böyle. Ya aslında İstanbul mesela bizim Boğaz Köprüsü işte 62 metre yüksekliğinde. Hani oradan hesap edilebilir, iki katına yakın bir mesafe. İşte 33 katlı bir bina belki diyebiliriz bunun için.
Nasıl hazırlanıyorsun mental olarak? Tabii ki de alışkınsın. Şimdi bize çok ağır ve zor ve korkunç, ürkünç bir sürü şey gibi gelebiliyor.
Hı hı, hı hı.
Tabii ki senin için bunun hazırlık süreci bizim gözümüzü kırptığımız kadar değil. Belki yıllarını, saatlerini, işte aylarını veriyorsun belki de. Nasıl hazırlanıyorsun peki o dalışa?
Ya aslında en temelinde hepimiz anne karnında suyun içindeyiz ve hepimizin bir yatkınlığı var. Ben antrenmanlarla bunu tabii geliştirmek için dediğiniz gibi hani yani 24 saat neredeyse çalışıyorum diyeceğim. Çünkü uykumda bile rüyamda bile ben bu dalışı görüyordum son 2 senedir.
Nefesini tuttuğun olmuş mu hiç rüyanda?
Çok çok yani çok heyecanla uyandığım, böyle nefessiz kalarak uyuduğum, uyandığım, yani son 2 senemi tamamen büyük bir adanmışlıkla aslında bu dalışla geçirdim diyebilirim.
Değil mi uyku esnasında?
Ama sadece gidip dalmıyoruz işte o basınca dayanıklı olabilmek için, nefes süremizi arttırabilmek için koşu, yüzme, bisiklet, havuzda bazı nefes çalışmaları, işte denizde o basınca adaptasyon çalışmaları gibi aslında çok komplike bir çalışma süreci oluyor.
Tabii. Hı hı.
Ama en önemlisi dediğiniz gibi mental hazırlık. Çünkü Beyin bir noktada artık dakikalarca nefes tutunca hani ölüyormuş gibi hissediyor.
Sabote etmeye başlıyor. Sabote etmeye başlıyor mu?
Aynen, çık yukarı, nefes al falan gibi. Siz de onun tam tersine telkin edip, yani insanın limiti gerçekten kendisi. Çünkü eskiden işte 50 metreye dalınamaz denirken şu an dünyada işte 100 metreye dalabiliyor insanlar. Dolayısıyla orada beynimle bir anlaşma yapıp hani sakin ol, yapabilirsin.
Seni sabote etmesine izin vermeden.
Evet, sen bir sus. Ben hani vücudumu tamamen büyük bir teslimiyet gerektiriyor aslında o noktada.
Ha.
Ve yani sadece o ana odaklanıyorum.
Ya mutlaka daha önce denedin mi? Onun bir şeyi yapılıyor değil mi? Denemesi yapılıyor daha önce.
Tabii antrenmanlarda deniyoruz.
Antrenmanlarda hep başarılı oldun.
Olmadı. <laughs> Yani çok enteresan, son 2 senedir ben bu dalışı çok kafaya koymuştum.
Olmadı.
Dünyada çünkü en önemli branşlardan ve Türkiye'de hiçbir kadın erkek şimdiye kadar bunu yapamamış. İlk denememde olmadı. Sonra antrenmanda denedim. Mesela 97 metreye falan indim. Ama 100 metre denediğimde hep bir aksilik oldu. Ya kulağımı artık eşitleyemedim, ya psikolojik olarak kendimi iyi hissetmedim, geri döndüm. Ve bu 100 metre rekorundan önce de yarışmada bizim 6 tane dalış hakkımız vardı dünya şampiyonasında. Ben ilk 4 dalışta diskalifiye oldum. Hep bir hata oldu. İşte birinde hafif bir böyle baygınlık geçirmek üzere oldum. Ondan sonraki dalışta kulağımı eşitleyemedim falan gibi hep aksilikler oldu. Hani neredeyse yarışmayı bırakıyordum. O kadar psikolojimin bozulduğu bir anken bir anda gerçekten yani bir şekilde inandım, çok istedim ve o ya bu aslında son deneme ve son hakkımdı.
Kaçıncı deneme yani aslında o?
Yani 6. denemeydi. Ondan öncekilerde ilk hedefim 95 metreye inmekti zaten ki sonrasında 100'ü deneyeyim. 95 oldu. Baktım her şeyi toparlamaya başladık. Bir sonraki gün 100 metreyi denedim. O da oldu.
Peki ne gibi riskleri olabiliyor bu kadar derine dalmanın?
Hı hı.
Tabii ki insan yani ne kadar profesyonel de olsan o risklerin minicik bir kırıntısının bile burada hala barınıyor, değil mi? Onu biliyorsun ne olduğunu ve neler yapabileceğini, nasıl göğüsleyebileceğini.
Hı hı.
Ama hani bilmeyenler için, yani ben de bilmiyorum tabii, ne gibi riskleri olabiliyor o kadar derine dalmanın?
Hı hı. Şimdi bu spor aslında çok, yani ne kadar böyle ekstrem, zor gibi görünse de doğru güvenlik önlemleri alındığında bir anda çok güvenli bir spora dönüşebiliyor.
Hı hı.
Çünkü dipte başıma bir şey bile gelse, belki videoda dikkat etmişsinizdir, çok ince bir böyle lanyard dediğimiz bir iple ben bağlıyım aslında o dalış ipine. Dolayısıyla aksi bir durumda beni hemen yukarı çekebiliyorlar.
Bizim başımıza en çok son 20, 10-20 metrede bir baygınlık riski
Dipte mi olabiliyor?
yüzeye çıkmadan.
Yüzeye çıkarken
Yani en dipte çok büyük şeyler olmuyor. Çünkü oksijenin basıncı da çok yüksek orada ve kendinizi çok iyi hissediyorsunuz en dipte. Bizim bütün sorunlar yukarı çıkarken son 10 metrelerde oluyor. Orada da o yüzden zaten işte son 10 metrede beni karşılayan güvenlik dalgıçları var ve bir aksilik durumunda yukarıya seni taşıyorlar. Ama ola ki dipte bir şey oldu, o zaman da o dalış sistemini yukarıya çekiyorlar.
hızlıca seni yukarıya çek.
Fakat bu tabii büyük böyle bir organizasyon, yani iyi bir güvenlik sistemi gerektiriyor. O yüzden ben mesela herkese böyle gidin dalın demiyorum. Doğru şekilde bunun biraz eğitimini alıp öğrendikten sonra, yoksa bu bambaşka.
Çok önemli.
Yani benim başıma bile 5 metrede tek başıma dalsam kötü bir şey gelebilir.
Olabilir. Her zaman güvenlik önleminin olması çok çok önemli.
Aynen öyle.
Bu vurgun yeme meselesi nedir? Hep soruyorlardır sana.
Ya evet, o çok karıştırılıyor.
Nedir vurgun?
Vurgun yemek tüplü dalışta olan bir şey.
Olanmış.
Nefes tuttuğunuzda yani şnorkelle nefes tutup dalıyorsunuz gibi. Onda böyle riskler yok. Dediğim gibi son birkaç metre bayılma riskiniz olabilir. Bir de nefes tutuyorsunuz. Hani tek başınıza dalarsanız, diyelim ayağınız bir ipe dolandı ve tek başınızdasınız, orada kalırsınız yani.
Oy Allah korusun, evet. O son yukarı çıkmadan önceki işte 10-20 metre kala riskli dediğin anda, çünkü yani zihin onu biliyor ve oraya geldiğin zaman seni evet burası riskli, bakalım burayı atlatabilecek miyim, edebilecek miyim, yapabilecek miyim gibi düşünceler geliyor mu, izin veriyor musun? Yoksa bambaşka bir boyutta mısın mental olarak o sırada?
Hı hı.
Çünkü yapamayacağını düşünmeni gerektirecek bir sürü sebebim var. 5 kere daha öncesinde bir takım sıkıntılar yaşanmış.
Evet.
Şimdi nasıl bir güç yani o sana onu yaptıran, onu çok merak ediyorum. O kırılma noktasını çok merak ediyorum.
Hı hı. Yani çok paniklememeye çalışıyorum. Ne kadar riskli olduğunu bilsem de, çünkü en ufak bir panik daha çok oksijen harcamama sebep olacak. O yüzden orada da sakin kalmaya çalışıyorum. Fakat fizyolojik olarak o ana kadar o kadar çok oksijen tüketmişsiniz ki işte 3 dakika geçmiş artık, son 15 saniye diyelim ve son 15 saniye işte 15 metre. Orada artık çok da verimli düşünemiyorsunuz. Tam böyle bir hani ameliyatta narkoz alırsınız.
Hmm. O ara bir yerdesin orada.
Aynen ara bir yerde orada işte o artık bedeninizin bilgeliği devreye giriyor. Sen ne kadar buna alışkınsan, ne kadar antrenman yaptıysan yani o seni yukarıya taşıyor bir şekilde. Sen çok düşünmeden de vücut yapması gerekeni yapıyor. Burada da iyi antrenmanlı olmak ve zihnini kontrol etmeye çalışabilmek önemli.
Çok çalışıyorsun tabii ki de.
Çok çalışıyorum. Evet.
Ve başarılarınla hem kendini, aileni ve tabii ki tüm Türkiye'yi gururlandırıyorsun. Gerçekten devamını bekliyoruz senden artık tabii ki.
Evet.
Çünkü o denizlerin derinliğinde bayrağımızla beraber yüzdüğünü görmek hepimize hiç tarifi olmayan duygular yaşatıyor. İyi ki varsın demek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.